Eğer şu an aynaya bakıp daha iyisi olabilirdim diyorsan bu video senin için. Sana en iyi yöntemleri veriyorum. Uygularsan şakası yok. Yarın okula ya da işe gittiğinde insanlar sen ne yaptın kendine diye soracak. Düzgün uygulamak için videonun her dakikasını dikkatlice dinleyip not almalısın. Hazırsan bir günde glow up geçirme protokolüne giriyoruz. Birinci tavsiye, sabah uyandığın gibi 500 mililitre su iç. Vücudun uyurken su kaybediyor. Sabah direkt su içmek metabolizmanı hızlandırır, cilt kalitesini artırır, mental netliği geliştirir. İkinci tavsiye, yüz şekline uyan bir tıraş seç. Doğru saç kesimi kemik yapını belirginleştirir, daha keskin ve çekici bir görüntü verir. Üçüncü tavsiye, dudak kuruluğunu düzelt. Her akşam yatmadan önce dudağına vazelin sür. Hem kuruluğu gidecek hem de daha dolgun ve çekici bir görüntü verecek. Dördüncü tavsiye, cilt rutini yap. Sabah ve akşam yüzünü su ile temizle ve nemlendir. Daha temiz, parlak ve genç görünen cilte sahip olacaksın. Sivilce ve lekeler azalır. Beşinci tavsiye, Hunter Eyes'a sahip ol. Erkekleri en çekici yapan özellik göz çevresi. Hunter Eyes'a sahip olmak için her gün bu egzersizi uygula. Altıncı tavsiye, gözaltı morluğunu düzelt. Her gece yatmadan önce göz altlarına vaselin sür. Bu seni daha da çekici yapacaktır. Yedinci tavsiye, günlük 2-3 litre su iç. Cilt nemli ve parlak olur, toksinler atılır, şişkinlik azalır, yüzden su atılır. Sekizinci tavsiye, sabahları 2-3 dakika soğuk duş al. Enerji patlaması, cilt sıkılaşması, bağışıklık güçlenmesi gibi faydaları var. Hayatını tamamen değiştirme fırsatın var. Bir sonraki kısma geçmeden hemen açıklıyorum. Eğer şu an bu videoyu izliyorsan kendinin daha güçlü bir versiyonunu açsın. Ama sadece izlemek yetmez. Çünkü çoğu insan nasıl harekete geçip denge oluşturacağını bilmiyor. Ve benim Kod 17 Elit sistemim tam olarak o eşiği kırman için oluşturuldu. Her kişisel gelişim alanını bir sisteme topladım. Boy uzatma, yağ yakma, kas inşası, glow up, çekici olmak, kız tavlama sanatı, disiplini öğrenmek ve fizik estetiği. Tüm hayatını değiştirecek sistem bu. Kod 17 Elit sistemi rastgele bilgiler değil. Benim kendi hayatımı değiştirdiğim, binlerce öğrencimi dönüştürdüğüm, en garanti ve yüksek sonuç veren deneylerin yöntemi ve tüm fiziğini değiştiren protokollerin tamamı tek pakette. Videonun devamına geçmeden önce eğer gerçekten değişmek istiyorsan oyalama. Ya ekrandaki linkten ya da yorumlardaki linkten sisteme ulaş. Bir ay sonra ya aynada kötü durursun ya da bu sistem ile tanınmaz hale gelip tüm hayatını değiştirirsin. Ve dostum şunu bil, sistemi baştan sona uygulayan kimse başarısız olmadı. Kimse boşa gitti demedi. Çünkü kural basit. Disiplinli yaparsan sonuç garanti. Devam edelim. Dokuzuncu tavsiye, günlük 30 ila 60 dakika tempolu yürüyüş yap. Zihin temizlenir, cilt oksijenlenir, enerji yükselir. 10. tavsiye, aksesuar, saat, ayakkabı ve renk kombinlerini optimize et. Kişisel marka oluşturur, fark edilirsin. 11. tavsiye, kaşları temizle, simetriyi koru, doğal kavis ver. Yüz ifadesi belirginleşir, gözler öne çıkar. 12. tavsiye, günlük 3 ila 5 dakika yüz masajı veya gua sha uygula. Kan dolaşımı artar, yüz hatları belirginleşir, şişlik azalır. 13. tavsiye, yüzüstü yatmamaya çalış. Yan veya sırt üstü yat. Yüzde baskı azalır, Çizgiler, sarkmalar ve yüz asimetrisi azalır. 14. tavsiye, su, omega 3, antioksidan içeren besinler tüket. Yüz daha dolgun ve sağlıklı görünür, cilt elastikiyeti artar. 15. tavsiye, sabahları yüzünü soğuk suyla yıka. Cilt sıkılaşır, gözaltı torbaları ve şişlik azalır. Bu 15 yöntemi uyguladığın gün görünüşün otomatik olarak %20 karizma kazanır. Ama eğer bir gün yapıp bırakacaksan hiç yapma. Çünkü glow up dediğin şey yaptım bitti değil, süreklilik sağlamaktır. Eğer tam sistemi istiyorsan sisteme ekrandaki linkten veya yorumlardaki linkten katılabilirsin. Bir sonraki videolarda görüşürüz dostum.